Hoş geldiniz. Maalesef söylediklerimiz gerçekleşiyor. Türkiye döviz kıtlığının eşiğinde. Türkiye'de döviz bitti. Sadece geçtiğimiz hafta değerli seyircilerim tamı tamına beş milyar dolarlık bir rezerv eksilmesi var ki bugün itibariyle Merkez Bankası rezervleri iki bin bir kriz günlerine geri döndü. Hayır hayır, bu spekülasyon değil. Bizzat Merkez Bankası'nı yönetenler, ekonomiyi yönetenler bu faciayı itiraf ediyorlar. Evet, hep söylediğimiz gibi Türkiye ilan edilmemiş büyük bir ekonomik krizin ve buhranın eşiğindedir. İşte devletin resmi verileri bile bunu teyit ediyor. Merkez Bankası çok ama çok uzun süreden beri ilk defa nakit rezervinde böylesi bir çöküşü yaşıyor. Değerli seyircilerim, bir ülkenin döviz kıtlığına düşmesi eşyanın tabiatı gereği ithalat yapamaması demek olacaktır ki Türkiye her şeyi ile ithalata endeksli. Evet, Türkiye döviz sorununu acil olarak çözemez ise haftalardır dillendirdiğim kıtlık kapıda olacaktır. Pek çok ihtiyaç maddelerine bile ulaşamayacağız. Hepiniz biliyorsunuz A K P ile beraber Türkiye buğdayından mercimeğine, nohutundan kuru fasulyesine kadar en temel gıda maddelerini bile dışarıdan ithal ediyor. Peki ama kasası tam takır olan, dövizi biten Türkiye bütün bu ithalatları yapamaz ise işte onun adı yokluktur, işte onun adı kuyruktur, işte onun adı kara borsadır ki A K P iktidarı ile beraber Türkiye maalesef öyle bir dehşet sürece dolu dizgindir. Berat Albayrak'tan sonra gelen Bakan Lütfi Elvan ve Merkez Bankası Başkanı Eurobond ihracı gibi acil önlemlere başvurmasına başvuruyor da oradan gelecek kaynaklar emin olun dişimizin kovuğunu doldurmaz. Zira Türk ekonomisinin bugün itibariyle çok ama çok acil bir şekilde yetmiş seksen milyar dolara ihtiyacı var. Sürekli olarak yineliyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası eksi kırk sekiz milyar dolar rezervde. Aynı şekilde swaplar söz konusu ki pek çok devlet yapılan ısrarlara rağmen swap yani takasa bile yanaşmıyor. Neden belli değerli seyircilerim, Türkiye'nin bütün dünya tarafından çöken biten bir ekonomi olarak görülmesi ve rakamlarına, verilerine hiçbir şekilde inanılmaması, güvenilmemesidir. Bakın size bir örnek aktarmak istiyorum. Mesela son olarak Katar ile on bir anlaşma yapıldı ve bu anlaşmanın karşılığında üç yüz milyon dolarlık bir satış olduğu ilan edildi. Değerli seyircilerim, Katar devleti bu üç yüz milyonluk satın alma olayında bile devlet garantisini talep etmiştir.
Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı olarak bütün bunlara kefil olmasını istemiştir ki uluslararası ticarette böyle bir şey yok ama Türkiye bugün o hale getirildi ki güya dostumuz olarak sunulan Katar bile devlet, hazine ve Cumhurbaşkanlığı garantisini talep etmektedir. Bu arada şunu da sormak istiyorum. Günlerdir estirilen Katar rüzgarının az önce de ifade ettiğim gibi Türkiye'ye getirisi sadece ve sadece üç yüz milyon dolardı ki bu elbette satıştır. Yani kredi şu bu değildir. Türk kamuoyu yapılan on bir anlaşmanın büyük ölçüde gizli olduğuna hala inanıyor ve satışlar sonrasındaki üç yüz milyon dolara da kuşku ile bakıyor. Daha önceki videolarımda aktarmıştım. Mesela yapılan bir su anlaşması var. Bunun perde gerisi meçhuldür. Kamuoyu baskısı sonrasında Borsa İstanbul ile ilgili bir rakam ortaya koydular ki iki yüz milyon dolar. Pardon ama iki yüz milyon dolar Borsa İstanbul'un sadece ve sadece altı yedi aylık karıdır. İşte bilançolar ortadadır. iki bin on dokuz rakamları aşikardır. Sormak istiyorum, tablo bu ise iki yüz milyon dolara Borsa İstanbul'u Katarlılara adeta dolaylı olarak hediye etmek neden? Ne var bunun perde gerisinde? Efendim meteliğe kurşun atıyoruz, bir dolara bile ihtiyacımız var diyorsanız öncelikle yapmanız gereken Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda bulunan birkaç uçaktan vazgeçmek, yani o uçakları satlığa çıkarmaktır ki onlardan bir tanesinin ederi beş yüz altı yüz milyon dolardır. Bakınız bunu Meksika Cumhurbaşkanı yaptı koronavirüs sürecinde. Halkım hastalık ile inlerken ben keyif çatamam, bu uçağı satarım, bu parayı halkıma aktarırım dedi ve böyle bir feragatta bulundu ki Meksika Cumhurbaşkanı'nın Tayyip Erdoğan misali uçak hangarı yoktu. Yani on üç on dört adet uçağa sahip değildi. Tayyip Erdoğan'ın böyle bir imkanı varken, yani on küsür uçağı adeta çürümeye terk edilmiş iken Erdoğan bunlardan vazgeçmiyor, onları hangarında tutuyor, satışa çıkarmıyor. Söyledim, o uçakların bir tanesinden feragat bile Katar'dan alınan üç yüz milyon doların iki misli bir kaynağa erişilecek. Sadece bu değil sevgili seyircilerim. üç yüz milyon dolar için Katar ile on bir anlaşma imzalayan iktidarın tasarruf tedbirleri noktasında da zerre bir çabası, gayreti, kararı söz konusu değil. Saray inşaatları hala sürdürülüyor. Araba saltanatı devam ettiriliyor. İktidar cenahındaki lale devri aynen sürüyor. Tabir yerinde ise har vurup harman savruluyor. Öyleyken paramız yok denilerek on bir Ayrı anlaşmanın karşılığında Katar ile üç yüz milyon dolar için imzalar atılıyor. Bu vesileyle şunu da hatırlatmak istiyorum. İfade ettiğim gibi bugün Türkiye iki bin bir kriz koşullarındadır. Merkez Bankası'ndaki net varlık o günkü varlıkla aynı durumdadır. İyi ama Türkiye A K P ile beraber tamı tamına altmış sekiz milyar dolarlık özelleştirmeye imza atmış ve devletin, cumhuriyetin kazanımları olan onlarca, yüzlerce kuruluş satılmış ve onların paraları harcanmıştır. Aynı şekilde A K P iktidarı döneminde tamı tamına üç yüz yetmiş milyar dolar borç alınmıştır. Dış borcumuz yüz yirmi dokuz milyar dolar iken dört yüz otuz üç milyar dolara çıkmıştır. Bütün bu borçlanmalar ve özelleştirmelere rağmen Türkiye'nin geldiği yer bellidir. Başlangıçta da ifade ettiğim gibi Türkiye bugün maalesef bir dolara bile muhtaç haldedir. O duruma getirilmiştir. Diyeceksiniz ki Recep Tayyip Erdoğan tam tersini söylüyor. Mesela Türkiye'nin büyüme rakamlarını göstererek ekonomimizin uçtuğunu söylüyor. Değerli seyircilerim, büyüme rakamları noktasında mevcut Hazine Maliye Bakanı Lütfi Elvan bile bu büyümenin hormonlu olduğunu, sanal olduğunu, dopingli olduğunu dolaylı olarak dün ifade etmiştir. Evet, ekonomi direksiyonunun başında olan isim bile büyümenin özde değil sözde olduğunu net olarak ortaya koymaktadır. Şunu hatırlatmak isterim. Büyüme dediğiniz şey istihdam yaratır, işsizliği önler. Peki Türkiye üçüncü çeyrekte o kadar büyüdü de böyle bir istihdam yaratma söz konusu oldu mu? Tam tersine işsizlik katlandıkça katlandı. Bugün itibariyle Türkiye'deki gerçek işsiz sayısı tamı tamına on üç on dört milyondur. Aynı şekilde gerçek büyüme demek üretim demektir, ihracatta artış demektir. Oysa iki bin yirmi rakamları ortadadır. Türkiye'nin ihracatında bir gerileme söz konusudur. Buna mukabil ithalatta yine artış vardır. Yani sözde büyüme üretim ve ihracat artışına zerre bir katkı yapmamıştır. Sanal büyümenin perde arkası hepimizin bildiği gibi Merkez Bankası'nın bastığı karşılıksız paraların piyasaya sürülmesinden ibarettir. Tüketime dayalı gerçek olmayan göstermelik büyüme söz konusudur. Bu arada karşılıksız olarak basılan paraların kredi olarak dağıtıldığını söylemiştim. Onların dönüş günleri başladı ama bankaların verileri ortada. O kredilerin dönüşü olmuyor. Bakın son olarak Merkez Bankası'nın açıkladığı bir veriyi dikkatlerinize sunmak istiyorum. Tamı tamına yüz elli milyar, yani eski para ile yüz elli katrilyon Trilyonluk bir kredi batağı söz konusudur. Değerli seyircilerim, bu dehşet bir paradır. Zira Türkiye'deki bankaların zaten ödenmiş sermayeleri yüz yirmi yüz yirmi üç civarındadır. Yani Türk bankacılık sisteminin ödenmiş sermayesinden fazla bir miktar batık kredi söz konusudur. İfade ettiğim gibi bu devletin rakamlarıdır, yeni açıklanmıştır. Buna ilave olarak üç yüz elli milyar ya da eski parayla üç yüz elli katrilyonluk bir kredi hala yüzdürülüyor. Lakin orada da yüz milyar ya da katrilyon civarında bir risk söz konusudur. Allah korusun onun da geri dönmemesi halinde bankacılık sistemimizin tamamen tarumar olacağı ortadadır. Maalesef iktidar gününü kurtarma adına aktif rasyo uygulamasını başlatmış ve bütün bankaları adeta tehdit ederek zorla kredi verdirmiştir. İşte sonuç ortada, şu gün itibariyle yüz elli katrilyonluk bir batak söz konusudur. Evet, iki bin bir krizi sonrasında rehabilite edilen finans ya da bankacılık sektörümüz maalesef A K P iktidarı ile beraber tarumar edilmiş ve, ve bu sektörde bugün itibariyle büyük bir yıkım riskiyle karşı karşıyadır. Türkiye maalesef yılbaşı sonrasında büyük bir ekonomik yıkım ile karşı karşıyadır. Tsunami beklenmektedir. Zira bir ülkenin kasası tam takır ise, dışarıdan borçlanamıyor ise, ilaveten döviz üretemiyor ise o ülkenin akıbeti bellidir. Arjantin ve Venezuela'nın benzeri olmaktır ki kahrolarak söylüyorum, Türkiye bugün itibariyle öyle bir görüntü içindedir. Elbette asla arzulamayız ama bir gece uyanıp ertesi sabah uyandığımızda bugün yedi onda sekiz lira olan doların on beş liraya çıktığını görebilirsiniz. Daha önce hatırlatmıştım, Türkiye bu filmin bir benzerini bin dokuz yüz doksan dört tarihinde Tansu Çiller döneminde gördü. dokuz onda beş olan dolar bir gece içinde otuz sekize çıkmıştı. Yani dört mislinden fazla bir artış ya da devalüasyon söz konusu oldu. Buradan hareketle var olan olgular bağlamında Türkiye'de dövizin, yani dolar ve avronun en azından iki misline çıkma ihtimali maalesef mevcuttur. İfade ettim, Türkiye'nin bugün devlet olarak zerre bir itibarı kalmamıştır. Ekonomik rakamlarına, verilerine inanılmıyor, güvenilmiyor. Üretimi yapmak ve ürettiğini satmak, yani ihracat için bile ithalat yapmak gerekiyor. Zira Türk ekonomisi ithalata mecbur, mahkum hale getirilmiştir. A K P döneminde üretime paralel olarak tarım sektörü de adeta tasfiye sürecine sokulmuştur. Sürekli olarak tekrarlıyoruz. Türkiye bugün Yunanistan'dan buğday ve Bulgaristan'dan saman alır durumundadır.
Aynı şekilde Konya kadar bir coğrafi büyüklüğe sahip olmayan Hollanda'dan yüzlerce milyon dolarlık tarım ürünü ithal ediyoruz. Kuşkusuz yaşadığımız pandemi süreci de bu olumsuz tabloya katkı yapmıştır. Ama hep söylüyoruz, Türkiye zaten pandemi öncesinde de ekonomik buhranın göbeğindeydi. Bakın aşı bulundu, aşılama sonrasında da aynı şekilde bu kriz devam edecek. Zira Türkiye'nin ekonomik temellerinde büyük bir sarsılma söz konusu. Türkiye sadece siyasi bağlamda değil, ekonomik anlamda da büyük bir yıkımı yaşıyor. Üretim teknikleri ya da biçiminden pazarlama ve planlamaya kadar devasa sorunlarımız var. Maalesef Türkiye'yi yönetenler Türkiye'nin pastasını büyütmek gibi bir gayretin, çabanın içinde olmadılar. Onların tek amaçları ve hedefleri vardı. Var olanı paylaşmak, yandaşlara dağıtmaktı. İşte öyle hareket ettikleri içindir ki bugün Türkiye duvara dayanmış, adeta nefes alamaz bir konumdadır. Türkiye'yi yönetenler ise bu facia tabloyu gizleme adına değer ölçüleri ve kıymet hükümleri üzerinden algı operasyonları yapıyorlar, imaj oluşturmaya çalışıyorlar. Oysa her şey gün gibi aşikardır. Türk ekonomisinde tam anlamı ile yolun sonuna gelinmiştir. Bizi izlemeye devam edin.